Evet, şimdi bir hız testi için buraya toplandık. Şuna bastım. Lan oğlum çar bug'a girdi. <laughs> Lan bu ne, bu ne? Ben oraya yürümedim ki hiç. Ben or <laughs> oraya yürümedim ki hiç. Aha. Verin lan. <laughs> Sırf versinler diye oraya gittim. Oo! Hey, adamlar baron alıyormuş lan.
The shadows have enlightened me.
Hepinize selam arkadaşlar, ben karşınızda Alihan ve bugün karşınızda jungle'da Hecarim oynuyorum. Hemen ürünlerim sol aşağıda ve bir taba bastım. Siz ikisine birden bir bakın. Mevzumu anladınız zaten, bir önceki videomda da söylemiştim. Sizlere bunu en yakın zamanda çekeceğim çünkü çok fazla isteyen olmuş. Siz isterseniz ben yaparım, bunu biliyorsunuz. Bir E açtım, şöyle bir geldik invade'e. Hop dedik bu çocuğu ben şöyle arka... Hop tamam, öyle yaparız o zaman. Baba burada benim başka da hasarım çıkmaz. E attım. Kayn'in flash'ı yok. Kayn'in flash'ı yok. Kayn'in flash'ı yok arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorum. İstiyorum. İstiyorum ulan, niye bırakıyorsunuz gidiyorsunuz anasını satayım. Bir de beş bireyiz. La oğlum vursanıza. Aa! Ben bir tane oto iptal etmiş olabilirim bu arada orada. Benim de hatam var. Neyse arkadaşlar, böyle başladık. Garip bir başlangıç. Bu arada böyle beş girdiğimiz dört support falan videolarında şöyle bir şey yapmaya karar verdim ben. Bundan sonra arkadaşlar bu tarz videolarda F F vereceğiz. Yani oyunu uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. Sonrasında lan dedim zaten beşiz biz, F F verelim. Hani bunu çok yazan da oluyor. Karşımıza geldiğinizde şansımız yok gibisinden. Tamam, bundan sonra ben de yani karşısı tabii ki de ana avrat bacına yani hak ediyorlarsa F F'i vereceğiz. Tabii bu tek çift girdiğim ve üç kişi esnek girdiğim videolar için geçerli değil. Yuumi niye bende duruyorsun? Ne yapacaksın? Psikolojik destek mi alıyorsun şu an bana? Oo. Oo. Sen mi ben mi yana yana ben mi? Senin flash'ın yok, ne yapıyorsun burada? Ayranın yok içmeye, dahtiravalliyle gidiyorsun. Ben seni bırakmayacağım ki. Yat oğlum. Neye yaradı şimdi senin o yaptığın o hareket? He? Mal. Şöyle can çekiyorum burada şu anda. Bir üç olamadık ki be. Bir üç olamadık ki be. Vallahi bir üç olamadık, öldük gene ananı s- Lan üç ol artık ya. He? Mal. La şaka gibi oyun ya. Ver lan şu ayakkabıyı da, sinir oldum oyuna. Ya baba elli tane farm çektik şuradan. Ne bileyim blue aldık, şunu aldık. Ne bir üç olamadık ya. Enayi mi? O göstereceğim ama. Göstereceğim ama size ben. Bekle. Ne oluyor burada? Yasuo ben daha az önce uyarmadım mı seni? Ben daha az önce... Oha!
Flash'ın da yok. Ne yapacaksın? Atıyormuş gibi mi yapacaksın ha? Ben gitmiş gibi yapsam o Zilean'a deneyecek ha. O Zilean'ı istiyor istiyor. Deli gibi istiyor hem de. Hop bozdum E'sini. Şu bomba patlasın artık. Kestik. Çok güzeliz. Buna sıkıntı. Lan oğlum rüzgarı uzaktan denese ama benim W'm can çekiyor. <laughs> Fullendim oğlum. Lan uzar lan artık. Ya bir çıkamadım ki ya. Vallahi bok gibi bir oyun geçiyor. Bekleyin, içinizden geçeceğim hepinizin. Çok tilt başladım. Kusura bakmayın eğer böyle e, tiltliğimi size çok yansıttıysam. Biraz orman dönelim. Şuradan da X P çalalım Metin iki taktiği. Örümcek zindanına koydum çarı. O zaman bir de bota deneyelim. Aha botta yakalanmış hazır. Girdi mi? Girdi. Girdi. Mesafeye girdi arkadaşlar. Yırtıcı mesafesine giren Aphelios'a ne yaparım? Neye yaradı? Ne yaptın yani şimdi sen? Ha, ne yaptın yani? E Nautilus sonra ne olmuş kardeşim benim? Hay senin o anneni alayım tamam mı? Götüreyim böyle diyeyim ki ne haber? Ondan sonra geleyim bir de seni keseyim gel. Heh. Heh. Kurtardım bak. Bak koruyorsun şu an. Bak şimdi sen, ben vallahi çok sinirliyim artık.
Ananı.
Baba şu Kayn'e bir yetişelim ya. Nati sal beni ne olur artık, şunu yapma çocuk. Yapma şunu artık. Hayatımın en tilt oyunu olabilir ya. Sonra like atmıyorsunuz. Şu içeriklere like at. Neler çekiyorum lan şu videolar için. Ulan hanginiz buna katlanır real life'ında bana söyleyin. üç level diff yemişiz Yasuo'dan. Bir altı level olabilir miyim? Artık rica etsem mi içimde diye mi olamıyorum? Ben niye bu kadar levellerde geri kalıyorum? Sen de geliyor. Ya senin ana, ananın ananı şimdi yedi yüz shutdown'unu da. Orada ne var lan? Nautilus var orada. Aa geliyorum. Ha, aptal çar. Q at da durdur hadi beni. Ha, Q at da durdur beni. Şimdi buraya kaçan bir Yasuo vardı. Onu yakalayabiliyor muyuz? Büyük ihtimalle burada. Aşağıya gitmiş. Oha. Sen o hızda bana tuttur da ben sana helal olsun diyeyim hadi. Yalnız bu char dokuz level olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Tamam, dokuz yüz de bundan çektik. Bu shutdownlarla ben götürürüm artık buradan bu oyunu. O ne? Bu ne? Bu ne yapıyor burada? Oo, bizim karmayı kesti mi?
Ya ama bak Rito. Rito. Yat oğluşum. Sen benim ormanıma girecek adam mısın? Ormanıma sen adam mısın o? <laughs> Allah'ım şimdi kafayı yiyeceğim. Şimdi üç küsür G oldu harcadık. Arkadaşlar dediğim gibi bir tık hani içeriğimiz zaten devam ediyor. Bu içerikle şöyle bir oyunu taşımak daha da güzel olacak benim açımdan en azından. Aphelios bu kadar korkma, gel oğlum. Zaten yetişeceğim her türlü. Ha? Flash kurtarıyor mu benden? Bak bakayım bir sen. Ananı satayım. Flash kurtarmıyor da takım arkadaşların kurtarabilir. Baba bir şey diyeceğim. Burada bulut ejderi var. Bulut ejderi hız veriyor. Biz bunu niye almadık ki şu ana kadar? Diyeceğim sola gidiyor bir yandan. Bir yandan sola gidiyor. Bir yandan Kayn buraya gelecek cesareti göstermiş aslanım benim. Yat bakalım. Çarpımı harcadım ama on saniyeye tekrar var. Problem değil. Gel şimdi buraya. Hop ben buradayım Nautilus'cum, orada değilim. Bunu da aldım. Yalnız oradan oyun bitiyor. Öyle bir sıkıntı var. Bunu da kesip oraya koşmam lazım. Base. Of. Yine yorucu bir oyunla uğraşıyoruz. Baba bastım ne varsa. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Aynen, aynen Malphite. Ben oraya bakmayacak kadar bu oyunu bilmiyorum kardeşim. Şimdi iki tane daha shutdown aldım ben. Kayn'cim ne yapıyorsun Kayn'cim? Kayn'cim ne yapıyor? Bizim adamları kesiyor, ne yapacak? Hop! Surprise! Surprise! Benim hasara baksana ya. üç. Tamam, çok güzel. Hayır ulan, Malphite'ı bilseydim bunu yapmazdım. Bir baitleyeyim dedim ama bize patladı. Olsun, bu goldu da harcıyorum. yüzde yüz takım katkısı. Abo, on sekiz kill'in on yedisi bende. Team. Bu salak neyi kovalıyor ya? Ha, neyi kovalıyorsun sen? Aptal çar gel. Gel hele gel gel. Ben bir şunu basıp buradan bir... Oo, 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 oo. Burası sıkıntıymış. Bize sıkıntı yok ya. Bize gerçekten sıkıntı yok ya. Bu salak da sanıyor ki ben kaçıyorum ha. Ben kaçıyorum sanıyorsun değil mi sen? Ama bu işte bu, bu olmaz bak. Bu Yasuo sıkıntı. Yasuo'dan kaçarım. Bunu da aldım. Şimdi arkadan bir Yasuo'ya gideceğim ama killerimin gelmesi lazım öncelikle. Çok iyisin Yumi'cim. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne bok yiyeceksin? Anasını satayım. Bu da gitti. Burada bir adet Aphelios var. <laughs> Oo, sıçrası şifası duruyormuş. Tamam, onları aldık. Word bayağı. Şimdi Ejder ne okyanus. Şimdi Kayn sanıyor ki ben orayı diyor suikastledim diyor.
Ya hadi öl öl, beni uğraştırma bak. Benim vakti değerli bir insanım ben, tamam mı? Taşımam gereken bir oyun var. Şurada on bir level olabilir miyim? Tanklık adına bir de ölüyor adamın zırhı çektik. Hem hız hem tanklık oradan. Yani adamların neredeyse hepsi A D zaten. Şöyle bir Aphelios'u atlasam, aradan çıkartsam onu. Siz ne yapacaksınız ha? Ne yapacaksın? Kaçıyorsun oğlum, kaçıyorsun lan. Sen de yat. Aa, bu çarı benden uzak tutmayın. Tamam tutmayın, Zilin ulti basmış. Bu da gitti baba. Bu kadar ya. Oh. Bir rahatlama geldi bak. Bir tane de koruyucu melek çekeceğim. Bak bak ne diyorlar. Bunlar tanımış beni, ondan yapıyorlar. Tanıdınız, kışkırtma çekmeye çalıştınız, ağzınıza vurdum. Al sana videonun başlığı. Kazanacağını zannediyorsun ya. Bu da senin bu oyunu ne kadar bilmediğinin bir göstergesi bu arada. Şunu bir kesebilir miyim? Hop kestim. Tamam, A D C'leri gitti abi. Onu da çarpla aldık. Sen gerçekten bu oyunu hala kazanabileceğini düşünüyorsan senin oyun bilginden şüphe ederim ben. Ya hadi otur ya. Arkadaşlar bir hız testi yapalım mı? Anam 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 anam. <laughs> Tekrar geldim, tekrar dur lan Kane, korkma oğlum, buradayım lan. <laughs> Gel gel Aphelios, sen de gel hop. Orada değilim, buradayım gülüm. Nereye flash atıyorsun? Kıyamam size, kıyamam, dağıldılar. Bunlar bu oyunu kazanıyordu abi de. He. üç. Penta. Penta. Malphite bana ulti bekletiyor diyecektim ki attı da zaten. Arkadaşlar dört. Hayır Zilean beş. <laughs> Sesiniz çıksın oğlum, sesiniz. Gel gel. Gel ejder çalacak gel. İki gözümün çiçeği. Ejder çalacak. İki gözümün çiçeği. <laughs> Bu ne diyor? Ha, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum bu ne ya? Ne, ne oldu lan, neredeler? Ya son benim be. E'si Q'su çok tehlikeli bir adamsın var ya. Hayır sen benim adamımı nasıl kesersin lan? Ver baba bana hız ver. Hız. Hız istiyorum senden. Sana kimse demedi mi benim adamlarımı kesemezsin diye? Abi tamam. <laughs> Hoppala yakalandın. Radarıma girdin. Dur orada ne olursun. Ne olursun gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Aha aha aha. Ahanda ahanda ahanda. Geliyorum lan. Ultimi atacaksın Yasuo. Yasuo. Yasuo nereye giden Yasuo? Onu nasıl aldın lan? Gün ateşiyle çaldı adam kilimizi. Gel buraya gel. Oha oha.
Hop, nereye kaçacağım? <laughs> Buraya mı kaçacağım? Oğlum senin yapabileceğin her hareketi ben öngörüyorum lan. Tamam mı? Senin yapıp yapabileceğin her şey bende kayıtlı yani. Bir kill rekoru videosu daha gelir mi? Evet. Şimdi bir hız testi için buraya toplandık. Şuna bastım. Lan oğlum çar bug'a girdi. <laughs> Lan bu ne, bu ne? Ben oraya yürümedim ki hiç. Ben or- <laughs> oraya yürümedim ki hiç. Sen ne yapıyorsun? Gel gel. üç. üç. Aha da burada, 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 burada. Oğlum vallahi bug'a giriyorum la. Hop şunu şurada kessem. Ya Yumi ya. <laughs> Gerçi aa bir tane attım ben. Tamam tamam hiç atamadım sanıyordum. O yüzden bir kudurdum. Çakma pentamızı da attık. Oğlum çok aceleci bir çocuksun biliyor musun? Birazcık daha beklemen gerekiyor balım. Hop ona da geliyorum. Oo bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha penta mı? Penta mı? üç. dört nerede lan? Aha buradaymış lan. dört. dört ver hızları. Ver hızları ne olur. Ne olur. Gitme buradan. Hadi. Hadi. beşte beş. Uuu, bir base atalım. <laughs> Rakip de eğlenmeye başladı artık. Hemen bir hız testi daha. Hız testi, hız testi gelin. Hız testi. Şimdi radarıma birinin girmesi lazım şu itemi çalıştırmak için. Tamam mı? Bir saniye. Hayaleti almadık bile. Hop. <laughs> Sadece E ile adam keseceğim utanmasam. Gel gel. Oo, devamı varmış. Oo. Oo. Benim adamlara gittiği için yardım amaçlı önce buna geldim. Önce bunu kestim. Buradan buna döndüm. Bu bize bir şey yapamaz zaten. üç. Bir penta daha gelir mi? Hayalet bastım. Ne oldu? Burada mı? Burada mı? Ne? La oğlum niye fake şey atıyorsunuz ya? Geldim Yasuo'cum. Lan ne ara geldim? Geldim Yasuo'cum diyene kadar oraya yürümüşüm. Aynen Yasuo. Ya oğlum Shen sal ya. Ne oluyor lan orada? Sen ne yaptığını zannediyorsun mu? Zıplıyor herkes. Kanguru sanki anasını satayım. Aha ver ver. Ver ver hız ver. Hız ver. <laughs> Ya sal sal çocuk, sal beni bir. Beni bir salar mısın? Rica ediyorum ya. Ölmüyorum ki. Vallahi ölmüyorum ya. elli yedi kilo olmuşuz otuz dört dakikada. Bıraksana oğlum beni, ne yapıyorsun birader? Aha. Sen ne yapıyorsun, nereye? Lan? Ananı satayım. <laughs> Ananı satayım, pazara gittik.
Senin daha ultin mi duruyor çocuk? Tamam, bu gitti. Aphelios flash koydu direkt. Çok gergin bir arkadaşımız kendisi. Ben ona bir açar giderim. Nerede o? Burada mısın? Sen beni mi kesmek istiyordun sen? Yasuo burada bana fokus atarsa belki burada şu an ölebilirim. Aynen öyle ama kestik öldük, hiç problem yok. Aa, ben koruyucu meleğimi unutmuştum lan. Aa, öldük öldük, burada öldük. Oy evet, şimdi yorulmuştum bir tık, öldük. Bir altmış saniye dinlendik, geldik. Hız testi, hız testi. Hız testi yapalım. Aha. Verin lan. <laughs> Sırf versinler diye oraya gittim. Oo! Hey, adamlar baron alıyormuş lan. Baba, baba. Bunu bir kesebilir miyim? Çok teşekkür ederim. Buradan kaçmam lazım. Ananı satayım. Bu da gitti. İnanmıştı. Bir anlık inanmıştı. Kıyamam. O da gitti. Helal lan Yuumi. Normalde burada dört beşmiş. Pentaymış lan Yuumi. Ya Yuumi. Oğlum. <laughs> Ama e, burada çalmasına bir şey demeyeceğim. O cidden kritik bir kill'di. Onu alması iyi de oldu aslında. <laughs> O kadar hızlısın ki. Ay ay, Kayn nereye gitti lan o? Ben bir girsem. Ama girmesem daha erken giderdim ha ben oraya. Kaçtın şu an. Bir saniye kaçıyorsun. Bunlar gene bir hainlik peşinde ha. Bir yere pustu bunlar kesin. Hmm. Hmm, dediğim gibi hainlik peşindeler. Şu Kayn'i bir aldım götürdüm, tamam mı? Bak. Bak bak, bunu bir götürdüm buraya. Burada bir keselim bunu. Şimdi ben bir bir çık gir yapmam lazım. Şunu bir kesmem lazım benim burada. Hop, bu gitti. Takım takım, bunun da gitmesi lazım. Bu da gitti. üç. Tamam, o da zilin. Aha, o da gitti. dört beş katliam. Hadi bakayım, hadi eyvallah. Bir üç inhi yapalım mı? Evet, adamlara son bir şans tanıdım. Nexus'un yarı canında bıraktım. Kendim de kill rekoruna gitmek istiyorum. Zaten ben koşarak gitsem direkt bir E atsam ölür o farm. Şimdi beni burada hmm, hepsinin içine girmek de birazcık sıkıntı oluyor ama bir saniye, ben burada deneyeceğim şu an. Tamam, bunu direkt çıkartsam olur gibi. Hop, şöyle geldim buraya. Baba, Yasuo'yu çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Yasuo bozuyor bütün işi ya. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Bakayım, harbiden Yasuo bozuyor. Bizden iki kişi hayatta. İşte Zilean, onu yapmasam balım. Abo, Zilean da gitti. Neyse, adamlara verdiğimiz şansı sanırsam değerlendirdiler arkadaşlar. Sanırsam değerlendirdiler, evet. Evet, yetmiş kill hecarim bu şekildeydi. Çıkarken like atmayı ve abone olup olmadığınızı kontrol edip değilseniz olmayı unutmayın. Bay bay.